Kekik.
Sökelim mi götürelim mi kök?
Var ya evde aynısı. Canım.
Efendim.
Kekik değil mi?
Kekik kekik.
Kekik. Arkadaşlar bakın bir sürü.
Dağ kekiği işte. Oo.
Kekik değil mi?
Evet canım, harika kokuyor.
Ne kadar kokuyor.
Yemyeşilde büyümüşler, evet.
Taze çıkmış hep.
Evet. Evet.
Hmm. Baksana alabildiğin gibi. Bahadır bak anneciğim. Ne kadar güzel kokuyor. Ama ne?
Evet.
Şunlara ne diyorlardı? Meyvesi olanlara.
Ardıç mı?
Hı.
Ardıç, ardıç.
Ama şey yok ucuna. Meyvesi. Ha vardı ha gördüm.
Bahadır buralarda ilginç oğlum.
Evet.
Aslında gece buralarda çok yabani hayvan gezer.
Gördüm. Çocuk diyor ya şey var.
Sana işte buraya kamp kuralım diyorum. Burası harika o şeyin dibi.
Evet, güzel aslında dediğin gibi.
Oraya kurulmaz canım, çadır sığmaz.
Sığar lan, sığmaz mı?
Sığmaz.
Sığar.
Gözler nizam var, ağaçlardan sığmaz.
Sığmaz gibi.
Açılmaz. Kayaya bak ya, kabak gibi kabak gibi.
Evet, evet.
Baksana aynı şey gibi. Ters de nasıl kırılıyor ki bu?
He.
Tabii. Bahadır bak bunlar aşağıda kanyon herhalde böyle.
Orada beyaz neymiş, çadır gibi. Ev mi?
Hani?
Taşın dibinde neymiş o?
Araba mı?
Yok, kulübe gibi bir şey var.
Araba değil değil mi o?
Değil.
Sanki kendine de benziyor.
Yol nereye gidiyor ya hani?
İstersen şuradan şöyle bir annen seni alsın. Güzel ses çıkarır. Şuradan şöyle.
Aşağıda arı peteği var. Arı.
Ee, la o neymiş? Arı kovanım canım o.
Hani?
Şu yolun kenarındaki ne? Kutu çukurdaki.
He, arı şeyi koymuşlar.
Sonra soğana doğru.
Ayılar yemiyor mu ki?
Muhteşem bir manzarası var. Bakar mısınız yarenler?
Hmm.
Bakın. Harika. Oksijenin bol olan bir yer arkadaşlar.
Evet.
Harika.
Senin senin de esiyor ha.
Evet. Bahadır Bey. İstersen şöyle ver. İstersen şöyle ver. İnsan insan gözükmüyor değil mi? Yok. Yok değil mi?
Tutalım mı?
Zeyna dur kızım. Dur yavrum. Ben bunu tutayım. Ee, anne seni, e, senin telefonu iyi kaydediyorsa ondan bir annen seni çeksin. Şöyle su horduk. Dur Zeyna. Dur kızım gel. Gel.
Dur kızım. Dur tamam kızım. Tamam.
Geriye şöyle
Bir de yok değil mi aşağılarda? İnşallah.
yok şöyle biraz da havaya doğru.
He he havaya doğru şey et de.
Havaya doğru. Sen beni al şöyle.
Evet arkadaşlar. İleride bir domuz sürüsü görüntüsü aldık. Bir atış yapacağız.
Ben bakacağım. Sevdiğim zaman at.
Evet. İleride bir domuz sürüsü gördük arkadaşlar. Korkutmak amaçlı bir, bir iki atış yapacağız.
Başla.
Sus kızım. Evet. Arkadaşlar. İleride bir domuz sürüsü gördük. Ona bir darbe atış yaptık. Kaçsınlar diye. Arkadaşlar yoksa tehlike oluşturuyorlar. Dur kızım, dur kızım. Dur kızım. Gel gitme kızım gel.
Ha, orada bir şey uçtu kondu ağacın altına.
Öyle mi? Keklik mi yoksa?
Olabilir.
Gel kızım.
Keklik.
He he tamam tamam. Tamam aşkım.
Zeyne gel. Belediye oraya kanalizasyon mu yapmış canım?
Evet gel kızım. Evet arkadaşlar kendimizi korumak amaçlı yanımızda mecbur bulunduruyoruz. Çünkü çok sayıda yabani hayvan da var yani. Can güvenliğimiz için. Evet. Evet bunlar bizim ekibimizin can damarı arkadaşlar. Bunlar. Evet. Yarenler.
Şöyle sığmıyor mu yavrum? Şöyle iki tarafına.
Sığıyor.
Öyle yapsana daha rahat olur.
İstersen ben taşıyayım biraz babacığım.
Yok.
Yorulsan. Omuzuna. Kayıt yapıyor mu?
Zeyna gel.
Kayıt yapıyor mu? Yapıyor değil mi? Evet evet.
Yapıyor.
Çok o yanlara açılmaya gerek var mı?
Yani.
Ne?
Şuradan isterseniz şuradan ormanın içinden yoldan gitmeyelim. Zevkli mi olur?
Olur. Olur.
Ormanın içinden gidelim.
Güzel olur. Şuradakiler ne beyaz beyaz? Tepedekiler.
Bilmiyorum ki ne onlar aşk.
Koca koca.
Şey mantar da buluruz belki ormanın içine gidelim hakikaten.
Evet, nereden çıkacağız ama aşkım? Ha şu çalların dibi yumuşak mı?
Buraya ne olmuş?
Anam iyi ki Bahadır buraya arabayla gelmemişiz yavrum.
Yani.
Buraya ne olmuş? Buraya su dolmuş herhalde. Bura, ooo, arabaya buraya oturtturmuş gazla altını.
Evet. Evet. Şurayı yarmış gitmiş baksana su buradan.
Ya buralara çok...
Aa buradan akmış su. Dur Evet.
Canım. Buralara çok kötü yağmur yağmış canım.
Yağmış evet.
Bahadır buraya sakatmış arabayla.
Hmm.
Baksana.
Evet.
Oturur altı. Yürümeye yürür de.
Oturur sürter kenarları falan.
Evet. Evet, yolun bura bozulmuş arkadaşlar.
Buradan çıkalım.
Evet, oradan şöyle ormanın içine anneme doğru açalım. Tepede ne kaya yuvarlanmış arkadaşlar.
Nerede?
Aha.
Evet.
Biraz ufak ama sonuçta kaya.
Boşuna şu an değil mi?
Aha. He, şuradan şöyle çıkalım. Evet. Evet, Zeynep bir şey gördü. Gel kızım gel. Yılan mılan olur gel kızım. Gel bir şey gördü canım o gel.
Vallahi beni kaldırırsa hadi lan.
He he.
Ama gerek var mı bilmiyorum.
Niye o? Bu ne? Asma değil değil mi bu?
Yok bir şeyin koku açık.
Asma ağacı.
Bir şeyin koku.
Artık koku olabilir.
Bahadır yavrum şöyle yürü oğlum. Yorulma şöyle. Çap yürü annem. Çap yürü yavrum. Ha bunlar da nasıl bir ağaç la?
Bu
Yere sıfır la. Altına bunu zorla yılan saklanır ya. Bahadır Bey buralarda zıngırdak yılan var diyorsun sen. Zıngırdaklı yılan.
Ölçek avlayacak.
Ana ben buraya çıkmadan yoruldum.
Çekik dolu her yer ya.
Evet evet. Vay babo.
Belli olmuyor ama dikmiş burada.
Evet arkadaşlar. Şunlar da ardıç meyvesi.
Evet, güzelmiş bunlar.
Harika. Harika.
Baksana nasıl dökülmüş dibine.
Evet evet. Bahadır Bey ufukta ne gözüküyor? Eyvahlar olsun.
Bolca tam ağacı.